Bu bilgiler aşağıdaki anlaşmalardan hangisine aittir? T B M M'nin uluslararası alanda imzaladığı ilk anlaşma ve ilk diplomatik başarıdır. Sevr Barış Anlaşması'na aykırı olarak imzalanan ilk anlaşmadır. Bu anlaşma ile Ermeni sorunu çözüme kavuşturulmuştur. Bu anlaşma ile günümüz Türkiye-Ermenistan sınırı belirlenmiştir. Burada bahsedilen anlaşma bizim aynı zamanda Ermenistan'la sınırımızın belirlendiği Gümrü Anlaşması'nın özellikleri verilmiş. Buradan da doğru cevabımız karşımıza D şıkkı olarak gelir. Fransızların işgal bölgelerinden olan Güney cephesindeki il savunmalarında halk kahramanları önemli görevler üstlenmiştir. Maraş'ta Sütçü İmam, Antep'te ise Şahin Bey bu halk kahramanlarının en önemlilerindendir. Antalya yöresinde ise İtalyan işgal bölgeleri yer alır. Ancak Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antalya ve yöresini işgal eden İtalyanlarla Kurtuluş Savaşı sürecinde herhangi bir çatışma olmamıştır. Yunanlara karşı İkinci İnönü Savaşı'nın kazanılmasından sonra sonra da İtalya işgal ettiği yerleri T B M M'ye teslim ederek Anadolu'dan çekilmeye başlamıştır. sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir. Bu bilgilere göre ifadelerinden hangilerine ulaşılamaz? Bir, Anadolu topraklarının İtilaf Devletleri tarafından işgal edildiği. Şimdi e, burada Anadolu topraklarının hem Fransızlar tarafından hem İtalyanlar tarafından, yani İtilaf Devletleri tarafından işgal edildiğinden bahsetti. Birinci öncülümüz doğru. İki, Kuvayi Milli Birliklerin İkinci İnönü Savaşı'nda Yunanlara karşı zafer elde ettiğinden bahsetmiş. Fakat İkinci İnönü Savaşı'nın kazanılmasından sonra İtalya işgal ettiği yerleri geri çekildi dedi. Geri çekildi dedi bu bölgelerden. E, İkinci İnönü Muharebesi'nde kazananlar düzenli ordu birlikleri, Kuvayi Milliye Birlikleri değildir. O yüzden ikinci öncülümüzü eledik. Üç, İtilaf Devletleri arasında görüş ayrılıklarının olduğu. Evet, önce İtalya Antalya ve çevresini işgal ederken daha sonra kendi isteğiyle çekilmeye başladı bölgeden. Bu da onlar arasında görüş ayrılığı olduğunu göstermekte. Hangilerine ulaşılamaz diye sorulduğu için doğru cevabımız yalnız ikinin olduğu A şıkkıdır. Birinci durum, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda İstanbul ve Boğazların yönetimi T B M M'ye bırakılacaktır maddesine yer verilmiştir. İkinci durum, Lozan Konferansı'nda Boğazlardan geçişi başkanlığını Türklerin yaptığı Milletler Cemiyeti'ne bağlı komisyonun yönetmesine ve Boğazların her iki yakasının askerden arındırılmasına karar verilmiştir. Birinci ve ikinci durum birlikte değerlendirildiğinde ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Bir, Lozan Barış Antlaşması ile milli sınırların büyük oranda sağlandığı. Hayır, burada Lozan Barış Antlaşması'na göre sadece boğazlarla ilgili durumdan bahsedildi. O yüzden birinci öncülümüzü alamayız. Milli sınırların büyük bir oranda gerçekleştiğine dair herhangi bir cümle bulunmuyor. İki, T B M M hükümetinin Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndaki başarısını koruyamadı. Evet, bunu nereden anlıyoruz? Uluslararası bir komisyonun boğazlarda bulunmasından anlıyoruz. İkinci öncülümüz doğru. Üç, Lozan Barış Antlaşması'nda T B M M hükümetinin çıkarlarına aykırı kararların alındığı. Evet, topraklarımızda olan boğazların yönetimde tek başına söz sahibi olamadık. Hangilerine ulaşılabilir diye sorulduğu için doğru cevabımız iki ve üçün olduğu değişik olarak karşımıza gelir.
Aşağıda Yunanların Anadolu'daki faaliyetleriyle ilgili bir yazıya yer verilmiştir. Beynelmilel Tahkik Heyeti refakatine Memur Kadri Bey'in Harbiye Nezaretine verdiği beş Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihli raporunda Yunan işgali karşısında Aydın'dan altmış üç binden fazla kişi Nazilli, Çine, Söke ve civarına, Bergama'dan altmış binden fazla kişi Soma, Balıkesir, Kırkağaç ve havalisine muhaceret etmiştir. Bunların hane, eşya, çiftlik ve tarlaları, mahsulleri tamamıyla Yunanların elinde kalmış, zavallı muhacirler her türlü şeye muhtaç halde pek elim şerait-i hayatiye içinde bulunuyor şeklinde durumu belirtmiştir. Milli mücadele döneminde Yunanların işgal alanlarını genişletmek, genişletme faaliyetleri devam ederken Mebusan Meclisi'nin dağıtılması üzerine Anadolu'da kurulan T B M M hükümeti disiplinsiz davranışlarından dolayı Kuvayi Milliye Birliklerini dağıtma yoluna gitmiştir. Bu durum karşısında T B M M hükümetinin çalışmaları arasında aşağıdakilerden hangisinin yer alması beklenir? Burada bir meclis hükümeti sistemine geçmesi, meclis hükümeti sistemiyle herhangi bir bağlantı bulunmuyor. Burada bir işgal gerçekleşiyor. Hükümet sistemi demek daha e, öncesinde bir bağımsızlığın kazanılması, sonrasında ise yavaş yavaş oturtulacak olan milli egemenlikle gerçekleşecek. O yüzden A şıkkımızı eledik. C. Halifelik makamını kaldırılması. Halifelikle ilgili olan bir durum yok yine burada. Ülkenin başka bir devlet tarafından işgali söz konusu. D. Saltanat makamına son vermesi. Yine buna da öncelik göstermesi beklenmezken Kuvayi Milliye Birliklerinin dağıtılmasına karar verildiyse o zaman ne yapması gerekir? Ülkeyi savunmak için düzenli orduyu kurması gerekir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Birinci harita. Birinci Dünya Savaşı öncesi Osmanlı sınırları. Osmanlı sınırlarının Romanya, Sırbistan ve Yunanistan'a kadar, yani Eflatun'a verilen alanda bulunduğunu, şu coğrafyada olduğunu görmekteyiz Osmanlı sınırlarının. İkinci haritamıza baktığımızda ikinci harita Birinci Dünya Savaşı sonrası dünya haritasına bakıldığında Osmanlı'nın olduğu topraklarda artık bir değişikliği meydana geldiğini, hem sınırların daraldığını hem de burada Osmanlı'nın değil Türkiye'nin bulunduğunu görmekteyiz. Burada da yeşil renkle belirtilmiş. Birinci Dünya Savaşı'nın alanlarından hangilerine olan etkisine bu iki haritayla vurgu yapılmak istenmiştir. İki haritaya göre de bakacak olursak askeri alanda değil, hukuki alanda değil, burada bir sınır değişikliği varsa siyasi alanda olan etkisine vurgu yapılmıştır. Buradan da doğru cevabımız karşımıza C şıkkı olarak gelir. Bu haritadan ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak. Fakat azınlıkların hakları gözet-, gözetilmezse şehir Türklerin elinden alınacak. Boğazlar her zaman bütün devletlerin gemilerine açık olacak. Uluslararası bir komisyon tarafından kontrol edilecek. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak. İzmir ile birlikte Ege bölgesinin büyük bir bölümü Büyükçekmece çizgisinin batısında kalan bütün Trakya Yunanlara verilecek. Antalya ve Konya İtalya'ya bırakılacak. Adana, Malatya, Sivas dolaylarında birleştirilen bölgeler Suriye ve Fransızlara verilecek. Arabistan ve Irak İngiltere'ye bırakılacak. Hangilerine ulaşılabilir?
Bir, Türk halkının haklarına aykırı davranıldı. Evet, burada bizim topraklarımız paylaşıldı. Burada aykırı olan bir davranış var. İki, Türk topraklarının işgalci güçler arasında pay edildi. Evet, burada her bir ilin farklı devletler tarafından pay edildiğini görmekteyiz. Üç, Türk halkının milli mücadeleden başarı ile çıktığı. Hayır, burada başarı ile çıktığına dair herhangi bir cümle yok. Böyle bir durum olsa bile topraklar bu şekilde paylaşılmazdı. O yüzden üçüncü öncülümüzü elediğimizde hangilerine ulaşılabilir? bir ve ikinin olduğu A şıkkına ulaşılabilir. bin yedi yüz seksen dokuz yılında meydana gelen Fransız İhtilali sosyal ve ekonomik yönden dünyayı etkilemiş bir halk ayaklanmasıdır. Fransız İhtilali özellikle çok uluslu devletleri etkilemiştir. Çok uluslu yapıya sahip olan Osmanlı Devleti'ndeki azınlıklar milliyetçilik akımının etkisiyle ayaklanmışlardır. Bu ayaklanmaların sonucunda Osmanlı Devleti toprak kaybına uğramıştır. Fransız İhtilali'nin yaygınlaştırdığı fikirlerden olan insan hakları, demokrasi, eşitlik, özgürlük, hukukun üstünlüğü gibi düşünceler Osmanlı aydınlarını etkileyerek demokratikleşme hareketinin yaşanmasına zemin hazırlamıştır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Fransız İhtilali'nin çeşitli alanlarda etkili olduğu, evet, hem Osmanlı'nın toprak kaybının yaşamasında etkili olduğu hem de insan hakları, demokrasi, eşitlik gibi farklı unsurları, düşünce sistemlerini meydana getirdi. A şıkkımız doğru. B. Fransız İhtilali'nin Osmanlı sınırlarının daralmasına neden oldu. Evet, Osmanlı Devleti'nde yaşayan azınlıkların milliyetçilik ayaklanmasıyla birlikte, e, milliyetçilikle birlikte ayaklandığından bahsetmişti. Eledik. D. Fransız İhtilali'nin olumlu olumsuz sonuçlarının yanında olumsuz sonuçlarının da olduğu. Evet, büyük imparatorluklar bu yüzden parçalandı. Osmanlı Devleti'ne olumlu özellik olarak demokratikleşme hareketi getirdi ama en büyük olumsuz özelliği toprak kaybına uğramasıydı. E, D şıkkımızı da burada eledik. C. Fransız İhtilali'nin on yedinci yüzyılda Osmanlı ülkesinde değişimlerin yaşanmasına neden olduğu. Şimdi Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda ortaya çıktı. Yani on sekizinci yüzyılda ortaya çıktı. Keza on yedinci yüzyılda zaten Fransız İhtilali gibi bir durum yokken Osmanlı ülkesinin değişmesine de doğru olarak doğrudan neden olmayacaktır. Bu yüzden yanlış cevabımız C şıkkıdır. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında başlayan işgallere karşı Türk halkı direniş göstermiştir. Ortaya çıkan bu direnişi önlemek için Anadolu'ya gönderilen Mustafa Kemal halkın işgallere karşı protesto mitingleri düzenlemelerini istemiştir. Bu durum karşısında baskıya maruz kalan İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'in İstanbul'a geri dönmesini istemiştir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in resmi görevinden istifa etti. Hayır, sadece İstanbul'a çağrıldı. İstanbul hükümetinin İtilaf Devletleri ile ittifak anlaşması imzaladı. Hayır, İstanbul hükümetinin baskı altında olduğundan bahsetti. C. İtilaf Devletleri'nin Mustafa Kemal'in Türk halkını örgütleme, örgütlenmesini amaçladı. Hayır, İtilaf Devletleri tam tersi böyle bir durumu istemeyecek. Ve Mustafa Kemal'in çalışmalarının tepkilere neden oldu. Evet, bu tepkiyi de kim gösterdi? İstanbul hükümeti. Nasıl gösterdi? Hemen bölgedeki görevini sonlandırıp İstanbul'a geri dönmesini istedi. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır.
Bu bilgiler aşağıdaki gelişme cephe eşleştirmelerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Osmanlı hükümeti yer değiştirme uygulamasının o günün şartlarında bir kanuna dayandırmıştır. Keyfi bir uygulama değildir. Dört maddelik kanun savaş halinde devlet yönetimine karşı gelenler için askeri birliklerce alınacak tedbirleri içermektedir. Kanunun çıkış süreci şöyledir. İçişleri Bakanlığı isyancı Ermenilere karşı tutuklama gibi bazı önlemler alırken yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz on beşte ortak bir bildiri yayınlayan Rusya, Fransa ve İngiltere hükümetleri bir aydan beri Ermenistan diye adlandırdıkları Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Ermenilerin öldürüldüklerini ileri sürmüşler ve olaylardan İstanbul hükümetinin sorumlu tutacaklarını açıklamışlardır. Hangisiyle ilişkilendirilebilir? Şimdi ülkemizde Doğu ve Güneydoğu'da Ermenilerin katledildiğini ileri sürüyorlar. Buna bağlı olarak zaten karşımıza Doğu cephesi gelecek. Osmanlı Devleti ortaya çıkarttığı dört maddelik kanunla ne yaptı? Kendisine karşı gelenler için alınacak tedbirlerde bölgede, bölgede bulunan Ermenileri Suriye ve Lübnan'a tehcir yasasıyla göçe tabi tuttu. Bahsedilen olay Doğu cephesinde yaşanan tehcir yasasıdır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Yunanlara karşı gerçekleştirilen Sakarya Meydan Muharebesi sonrasında elde edilen zafere bağlı olarak Fransa ile bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmada İskenderun bölgesinde özel bir yönetim kurulacak ve resmi dili Türkçe olacaktır maddesine yer verilmiştir. Bu maddeye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? D şıkkından başlayacak olursak milli mücadele döneminin başarılı bir şekilde sonlandırıldığı, henüz mücadelenin tamamen bittiğini söyleyemeyiz. C. Fransa'nın T B M M hükümetine karşı dış yardım aldığı, hayır burada bir anlaşma yaptığından bahsediyor, dışarıdan yardım aldığını göstermez. B. Türkiye'nin Batı cephesinde tavizlerde bulunduğu, hayır burada Batı cephesindeki bir durumdan değil, Güney cephesindeki durumdan bahsediliyor ve burada bir taviz durumu söz konusu değil. B şıkkımızı elediğimizde A. Fransa'nın Hatay bölgesinde Türklerin çoğunlukta olduğunu kabul ettiği. Evet, biz bu kabulü nereden anlıyoruz? Bölgede resmi dilin Türkçe olacaktır maddesini kabul etmesinden anlıyoruz. Böylelikle doğru cevabımız da A şıkkıdır.